Oh! Ne yağıyor ha? Ola bir şey olmaz. En fazla birkaç koyunu götürecek. Ola bu sel koyunu götürmez Muharrem? Oo! Şiddetli bir yağmur yağıyor arkadaşlar. Sel geliyor şimdi yukarıdan. Bu amatör elemanımız bize diyor ki sel bu koyunu götürecek. Oh maşallah. Ola bir şey olmaz, bir şey olmaz. Korkma korkma, burası Ağrı Dağı'dır. Burası kırdır kır. Kırda nerede görülmüş sel koyunu götüre? Ulan gel gel. Arkadaşlar hele sele bakın. Burası Ağrı Dağı etekleri. Zeviya Şehir mevkisi. Gel Muharrem gel. Bu yağmurlar da yağmasa otçular, samancılar bizim anamızı ağlatacaklar. Pezevenkler bağlı bağlı bize satıyorlar otu. Oo! Yo! Dikkat et, sel seni götürür ha. <laughs> Gel gel. Maşallah ne yağdı ya, hele sele bak. Can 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 can. Allah'ım bastır. Maşallah gerçekten yaman geliyor ha yukarıdan Muharrem, yavaş yavaş. Şimdi biz yukarılardayız ya. Bu sel aşağılarda etki eder. Burada etki etmez. Mesela buranın toplama alanı azdır yani. O mesela bu yukarıdan ne kadar su gelebilir ki yani? Ha? Şimdi ne kadar aşağı gitse o kadar çoğalacak bu sel. Oo!